iki bin yirmi ikinin son demlerini yaşıyoruz. Craftrise arkadaşlar lobileri güncellemiş, yılbaşı teması falan getirmiş. Bence bir Craftrise'e girin oynayın abi. Zaten ben açıklama kısmına bırakacağım linkini. Rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Yalana gerek yok arkadaşlar, adamlar çalışıyor bak. Gerçekten en az haftada bir kere güncelleme falan getirmeye çalışıyorlar. Craftrise'ın bu yanını çok seviyorum. Hello. Beni görmedi. Git bakayım aşağı. Güle güle. Kırdım. Arkadaşlar çok temiz sağ sol yapmam gerekiyor. Bir dakika. Bir dakika bir dakika dur. Dur dur. Lan dur. Oh arkadaşlar aklıma gelmişken de loncamıza gelmeyi unutmayın. Şu an üç bine yakın üyemiz var. Bedava pelerin sahibi olmak isteyen arkadaşlar loncamıza katılarak bedava pelerin sahibi olabilirsiniz. Yakında da arkadaşlar bedvarsa güncelleme gelecek.
Ananı
Bizim yatakta dızlandı abi. Kırmızı beni görmüyor, ben kırmızıyı kırıyorum. Tamam hello. Sen şok. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Bedwars kanalı tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosunu gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldikten üç kişiye Craftrise'e M V P vereceğim. O yüzden oyun isimlerinizi de yanına eklemeyi unutmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Kanka canın yok, bir şeyin yok. Niye yanıma geldin ki sen? Niye takım yapıyorsun? Tanımıyorsun ki beni. Kırmızı büyük ihtimal mavi kıracak. Base'ini falan saldı mavi. Arka tarafa kendine yer mi yapmış bu? Şşş, bir dakika. Ah kınap. Vallahi kınap. Ah kınap. Gitti bu. Dur. Lan dur. Dur. Oh, kırıp yükselmem gerekiyor. Kırdım lan. Dur. Ah, dur. Oh abi az daha ölüyorduk lan. Dur şöyle hafiften e, aşağı doğru ineceğim de. Az canım var bu arada, bir dakika. Kanka sen yandan şöyle hitimi ye. Yandan hitimi ye de. Aşağı attım hadi. <laughs> Ya. Mor da var ya beleşe kazandı. Lafımı çalmışlar. Evet arkadaşlar ikinci parttan kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. İkinci part arkadaşlar ben ertesi günü çekiyorum. Yani dün çekmiştim, video kaydında sorun oluştu, o yüzden baştan çekiyorum. Yani bir tık sinirliyim gene. Oğlum cidden yeto bak, kaç gündür sorunlar yaşıyorum ben. Kankam kafana birden atlarsam. Tamam fazla dokundurtmayacağız sana ya. Gel bir daha üstüme. Tamam güzel. Sen doğmadan kırmam gerekiyor. Kırdım. Dur. Tam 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 ten atalım. Ten atamadık ama olsun. Güzel güzel. Misafir ol gel bana. Bu arada arkadaşlar şu an kullandığım texture pack'i Discord adresinde Texture Pack'ler kanalında paylaşıyorum. Gelip alabilirsiniz. Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Şu an altı bine yakın üyemiz var. Hepinizi bekliyorum. Tam aa kırıkmış bu, tamam. Sunucumda her hafta çekilişler düzenlemeye çalışıyorum. O yüzden gelin abi, bir tek sen yoksun yani, ayıp ediyorsun. Bir hareket deneyeceğim de bak üstüme gelecek bu. E e. Bekle bak. Manyak bak, manyaklık yapacak bana. Düş bakayım aşağı. Güle güle canım. Yani dediğim gibi arkadaşlar her hafta çekilişler yapmaya çalışıyorum sunucumda. O yüzden gelin. Kesinlikle gelin. Ben ne yapıyorum lan? Ben bir delilik yaptım. Bir dakika, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Hemen kırmam gerekiyor. Hemen griyi kırdım. Evet. Bir dakika, nerede doğdu bu? Ta önüne bloğu yapıştırdım ben. Gene ya bu aralar cidden çok kötü oynuyorum ben ya. Sarı, hello.
Merhabalar.
Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Ben burayı kapattım. Seni kırıyorum dostum hemen. Tamam kırdım. Kızmayı... Aa! Lan manyaklık yapıyor adam. Ateş topu falan atıyor. Eee bu kadar basit miydi? Gri de beni kıracak ki ben base'i boş bıraktım valla. Yani intikam alacaktır diye düşünüyorum benden. Ateş topu yiyeceğim, ateş topu yiyeceğim, adım gibi eminim. Hızlı geçmem gerekiyor buradan. Tam geldik abi şöyle. Üste çıktım ben, sorun yok demektir. Ee, oraya mı kaçacaksın? Kanka kafana bir anda şöyle atlarsam.
İki sağ solum. Bir dakika bloğumu yersen. Aa lan dur. Heh tamam. Aldık şimdi, güzel. Yanlış bir hareket yaptım orada, rekt diyecektim. Bu arada arkadaşlar konu fikirlerinizi açığım yani. Yorumlara belirtin konu fikirlerinizi. Oradan vuramazsın bana, vuramazsın dostum. Arkadaşlar şöyle bir taktik vardır. Şöyle yapıştırdım şu adama bir tane. Bir dakika şöyle yapalım. Oradan vurmaya çalışacak bana büyük ihtimal. Ben şöyle şurayı kapat kapat kapat, dur dur. Vur, hit vur, hit vur şuradan. Kırmam gerekiyor hemen. Kaç! Kaç! Kanka vurdum sana iki tane daha. Az daha yükseleceğim, az daha yükseleceğim. Az daha yüksel, az daha yüksel. Ee, geri kaçtı. Bir şey, item alacak ya. Kılıç aldı değil mi? Kılıç aldı bu. Abi öldürmem gerekiyor bunu. Dur. Gel bir daha üstüme ya da gelme, ben seni keseyim direkt. Hayır yeme! Yeme! Oh! on dört kill ve dört bet. Oo bayağı güzel. Gri ile bir v bir mi kaldık cidden biz? Beni kırmaya mı gitti? Yo ortaya gitti ya. Arkadaşlar ortaya full aldı büyük ihtimal bu çocuk. Acaba kendi base'ine geri mi döndü bu? Oo kardeşim! Öl bakayım direkt. Hayır enderpearl atma atma atma. <laughs> Adam şoka girdi lan. Arkadaşlar kısa olmasın dedim, ben de bir part daha gireyim dedim. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Lütfen şu bildirimleri açın. Yani video attığımda anında haberdar olursunuz. Ya bir şey kaybetmiyorsunuz abi. Aşağı birden atlasam mı acaba? Kanka bak. Merhaba. Dur drop yiyeceğim ben tespitten. Drop yedim. Tam görüşürüz kanki. Tespitten drop yedim diye bir cümle mi kurdum ben şimdi? Toparlıyorum.
Toparlıyorum.
Aa misafirlerimiz var. Mor mu bu? Bir dakika bize mor geliyor. Bir dakika şöyle ben geri gidiyormuş gibi yapacağım. Üstüme atlayacak bu değil mi? Ben biliyorum oğlum ya. Cidden biliyorum bak. Şu taktiği de yemeyin artık. Kanka o kadar yukarıdan gitmeseydik keşke. Dur bakayım üstüme gelecek mi bu? Ben az daha yükseleceğim. Şuraya geçeyim de bak zaten o telaşa kapılacak. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım biz. Beni fazla görmedi zaten bu. Tamam. Aa kırmızı kır. O benim bedimdi. Neyse clean up atacağım. Clean up atacağım. Clean up clean up. Clean up. Kılıcı keskin. Her neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.